İstanbul'da il genelinde 16 Mart 19 Nisan tarihleri arasında yapılacak olan İlk Evim projesinde kura çekimleri bugün itibariyle yapılmaya başlandı.
İlk Evim projesinde kura çekimleri İstanbul Tuzla'da başladı. Tuzla'da 20.920 konut yapılacak. Kura çekimleri 29 Mart'a kadar noter huzurunda gerçekleşecek. Tuzla Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ve TOKİ eliyle hayata geçirilen Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut hamlesinin tanımlanan projesinin ilk adresi. Proje kapsamında İstanbul için 50 bin sosyal konut inşa edilmesi planlanıyor. Şehit yakınlarına, engellilere, emeklilere, gençlere ayrı olarak toplamda 11.125 kontenjan ayrıldı. Kura çekiminin başladığını Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum sosyal medya hesabından duyurdu. Etkinlik Tuzla Marina'da Belediye Başkanı Şadi Yazıcı'nın da katılımıyla başladı.
Çok şeffaf bir kura sistemi.
Proje çerçevesinde hak kazanan vatandaşların isimleri dijital ekrana yansıtıldı.
Kategoriden engelli olarak başvurdum. Şu anda işte heyecanla sonuçları biz de sizin de bekleyişiniz gibi bekliyorum. İnşallah gerçekten ihtiyacı olana çıksın. Benim gerçekten ihtiyacım var. Bunun için de buraya kadar karşı taraftan Fatih semtinden geldim.
İlk defa yazıldım. 50 yıldır kirada oturuyorum. İnşallah çıkar.
7 Kasım 2022 tarihinde Ardahan ve Şırnak illeriyle başlayan İlk Evim 250 bin sosyal konut projesi kuralları 81 ilde 3,5 ayda tamamlanarak İstanbul'da son bulacak.